Rivayet o ki Hazreti Süleyman uçan halısıyla hükmettiği toprakları seyre çıkmış. Hazret seyrettikçe neler yaptığını neler başardığını düşünmüş. Halı başlamış eğilmeye. İbaret demiş ki ey halı. Emrimdesin. doğrul. ol. Halı biraz daha eğilmiş. Düştü düşecek haldeyken bir daha kükremiş. Halı sana emrediyorum. Doğru ol. Halıdan cevap gelmiş. Süleyman asıl sen doğru ol. Hiçbir şeyi kendinden bilme. Demem o ki... ...bir şeye eğri gördüğümüzde... ...biz kendimizi düzeltelim. Çünkü biz... ...ne Süleyman'ız... ...ne de altımızda uçan bir halımız var. Şanslıysak... Bize doğrul diyen bir ses duyarız. Ve selam